Sabahın Sultanı Seda Sayan da Murat bir süredir öz annesinin peşine düştü ve annesini bulmak için köy köy geziyor, Konya'nın yakın çerçevelerinde annesinden bir iz arıyor. Bugün Murat öyle bir iz buldu ki annesi Konya'nın bir köyünde ve tam da şu an A şekil A'daki gördüğünüz evde annesi eskiden oturuyormuş. Murat buralarda inceleme yaptı ve eskiden annesinin birkaç hatırasını gördü. Hatta bunların içinde fotoğraf dahi mevcut. Ve böylelikle Murat'ın annesinin akıbetine rastlandı. Ve Murat adeta duygu seline kapıldı. Murat öyle ki evlatlık olduğunu daha yeni anlamış ve kimse bunu anlayamamıştı. Ama Murat içinde ateşler yanıyordu ve annesinin peşine düşmüştü.